Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yanımda Edi var. Edi.
Hallo, salam alaikum.
Ve aleykümselam Edi. Edi Macar asıllı. Benim komşum sayılır. Aynı binada oturuyoruz. Kendisi bugün beni balık tutmaya götürecek ama değişik bir şekilde balık tutma. Yürüyerek yapacağız herhalde. Tam bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu. Bana gösterecek kendisi. Ee, Edi yaklaşık otuz küsür senedir Avusturya'daymış. Benim gibi aynı. Ben gerçi burada doğumluyum ama Edi iki buçuk sene önce Müslüman olmuş. Maşallah diyelim. Allah muvaffak eylesin. Onun haricinde işte bu balık mevzusu devamlı balığa gidiyor. Buna bir gün dedim ki beni de bu balığa bir götür. Bana da bir göster nasıl olduğunu. Merak ediyorum. Güzel bir balık yakalarsak yeriz de. Yani bakalım nasibimizde balık var mı yok mu onu da bilmiyoruz. Size iyi seyirler dilerim. Görüşmek üzere. Edi, wie alt bist du? Kaç yaşındasın?
achtundvierzig.
achtundvierzig, kırk sekiz yaşındaymış maşallah. Wie viele Kinder hast du?
Zwei.
Zwei, einen Sohn, eine Tochter. Kaç tane evladım var dedim. İki çocuğu var, bir kızı bir oğlu var. Edi'nin. Maşallah. Edi ile şu an yolculuk yapıyoruz. Balık tutmaya gidiyoruz bakalım. Donau'a gidiyoruz değil mi? Donau. Wir fahren zu Donau. Große Donau. Tuna Nehri'ne doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım. İnşallah hoşunuza gider. İyi seyirler dilerim. Görüşmek üzere. Biraz rüzgar var. Geldik değil mi? Wir sind da. Evet, şimdi arabadan iniyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere tekrardan. Mhm. Adamın cihazı, her şeyi var. Das ist die Angel.
Ja.
Mhm. So sieht das aus. Ja? Das sieht aus wie ein, ein Fisch.
Das ist eine Küchengitarre.
Ucunda böyle plastikten bir balık takılı. Adam oltasını çıkardı bu arada.
Ja, wenn du filmst, dann geht nicht.
Okay. Du hast das jetzt fix gemacht. Tust du schon lange Zeit fischen?
Seit sechster Lebensjahr. Mein, Urgro mein Großvater war Berufsfischer.
Wirklich?
Im Plattensee in Ungarn.
Vay be. altı yaşından beri balık tutuyormuş. Ee, dedesi de balıkçıymış.
Balaton kennst du?
Ve Balaton kenne ich, wir fahren immer vorbei.
Balatonsee? Balaton in Ungarn.
Balaton şehrini biliyor musun diyor.
Ja, wir haben dort gewohnt.
Orada oturuyorduk diyor Macar'da.
Wir haben dort gewohnt.
Hı hı.
Ah ja.
Willst du Sessel haben?
Nein, nein, muss nicht sein.
Ich hab hier.
Nein, nein, wirklich nicht.
Weil ich, ich, ich kann dir äh, das geben und du kannst, kann man dort drauf sitzen.
Mhm. Ist kein problem. Bir şey istiyor musun oturmaya diyor da.
Doch noch nicht. Was?
Yok dedim, illa da oturmak zorunda değilim yani. Hadi bakalım. Geldiğimiz yer on birinci Viyana'nın Donau tarafına geldik.
Wann du willst. Okay, ich bin nur Brille.
Yani şöyle bir üzerine oturmamız için bir şey aldık. Oltayı aldı. Arabayı da buraya böylece bıraktı. Kimse yok. Gözlüğü de takıyor. Yıllardır balık tutuyormuş arkadaş. Bu sefer beni kırmadı. Beni de getirdi yanında. Bakalım çekim yapacağız. Nasıl bir şeymiş. Wow. Ganz schön weit.
Ich, ich wollte nicht sagen. Weil das ist nicht gut, das ist sehr tief. Zwölf Meter dort.
Echt?
Da muss ich lang warten, bis es runterkommt.
on iki metreymiş derinliği buranın. Evet, şimdi atacak. Bakın.
Geh weg. Nein, nicht angreifen, du willst hacken.
Ucundaki balık. Bakın. Oo. Bayağı attı. Şöyle bir kırk elli metre gitti. vierzig Meter. Circa.
Ja. Hm.
kırk metre ileri attı oltayı.
fünfzig, fünfzig, sowas, weiß ich.
Oltanın ucundakini diyeyim. Yani neyse adı artık.
Spürst alle Zupfen.
Echt?
Ja.
Das heißt, wenn jemand kommt, spürst du.
Boah, da, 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 geht.
<laughs>
Aber du musst richtig, wenn wir Glück haben, in dieser Zeiten, die wollen jagen auf kleine Fisch, dann kannst du. Dann geht.
Mhm. Diyor ki balıkların diyor en ufak müdahalesi, hamlesini diyor hissediyorum elimle diyor. Enteresan. Biraz rüzgar var. Bugün günlerden cuma. Dün mesela düne kadar otuz altı otuz yedi dereceydi Viyana. Bugün Allah'tan biraz serinlemiş oldu.
Wenn es nicht kommt, dann können wir noch Gummifische tauschen auf andere Farbe.
Hı hı.
Größe.
Hı hı, okey.
Experimente ist.
Eğer diyor balık diyor gel, şey gelmezse balık, o zaman ucundaki o plastik var ya balık, onu değiştiririz diyor. Renk renk. Tür tür balıklar var diyor. Ucuna takmamız için. Kandırmaca. Donau'dayız arkadaşlar. Tuna Nehri'nde. Tuna Nehri meşhur biliyorsunuz. Tuna Nehri Karadeniz'e kadar gidiyor.
Nein, nein, nein.
Yanılmıyorsam. Evet.
Schau mal, wie er schwimmt.
Evet, şimdi balığı değiştirdik bu arada arkadaşlar. Yeşil balık oldu. Yeşil sarı bir balık.
Warte, will das irgendwas ein bisschen. So, schau mal.
Evet, atıyor şimdi. Attı yine bakalım.
Jetzt fischen wir Oberfläche.
Mhm. Das heißt oben.
Der sinkt nicht. Der ist so knapp unter der Oberfläche. Und ich ziehe ihn. Und damit irritiere ich von unten Räuber. Räuberfische. Hecht, Zander, Wels. Alles, was gut schmeckt.
Mhm. Mhm.
Sasan schmeckt nicht so gut wie Räuber.
Sazan?
Ja.
Sazan ist welcher Fisch?
Das ist Karpfen.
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 Mhm. Sazan balığını bile biliyor bak.
Aber die, das geht nicht auf Karpfen.
Ben gerçi anlamam.
Nein, nein, nein.
Aha.
Das ist auf Zander, Hecht.
Mhm. Wie oft gehst du fischen? Kaç defa gidiyorsun balığa diyorum.
Und früher war ich aktiv, war manchmal dreimal am Tag. Also Schwimmfischen, je nach Uhrzeit.
Dreimal am Tag.
In der Früh, Mitternacht Beispiel.
Tag. Vay be. Sağlığım yerindeyken diyor, yani bu hastalığı geçirmeden önce diyor.
Aber jetzt war ich krank, ne?
Yaklaşık günde bile üç defa gidiyordum diyor. Şimdi azaltmış bayağı bir. Yani bu bugün de benim ricamla sağ olsun geldik.
Ich glaube, er hat kein Gewicht.
Yaklaşık otuz kırk metre atıyor ileri. Dediğim gibi dedesinden kalma bir meslekmiş. Dedesi yapmış.
Aber wenn man wirklich aktiv fischen will, dann geht man damit spazieren.
Dedesi öğretmiş.
Fünf, zehn Würfe, ne? Und dann geht man weiter. Weil die Fische sind verteilt, ne?
Hı hı. Hı hı.
Das ist der Vorteil mit diesen Fischen.
Hı hı.
Wir können dann auch weitergehen, ein bisschen spazieren. Dort ist ein Museum auf dem Schiff. Gehen wir vorbei, ist schön gemacht.
Hı hı. Hı hı.
Kannst du es aufnehmen. Warst du schon mal hier spazieren?
Ne?
Noch nie?
Noch nie. Bana hiç buralara geldin mi diyor da ben buralara hiç gelmedim daha. Yani arabayla geçtim anca buralardan. Hiç daha buralara öyle yürüme yolu gelmedim.
Immer weiter.
Ya. Gehen wir weiter. Devam edelim biraz diyor. Burada balık denk gelmedi diyor. Devam edelim diyor. İyi dedim, tamam dedim. Hı hı. Burada bir müze varmış.
Das aufnehmen? Da, da warst du noch nicht.
Gemi müzesi. Ne? Ich war noch nie da.
Hm?
Noch nie. Schiffsmuseum.
Davor Habsburg-Zeit.
bin sekiz yüz doksan dört senesinden. Vay be.
Das ist eine Fähre, er fährt auf die andere
Aha.
Schiffmuseum.
Habe ich nicht gewusst.
Schiffmuseum.
Schiffmuseum, evet. Yani gemi müzesi.
Dekoriert alles so, so schön.
Allah Allah. Neler var neler.
Gratis.
Bücher, nimm was mit.
Bücher gratis. Marco?
Allah Allah. Adanalara bak. Buraya kitap atmışlar. Okumak için istediğini alabiliyorsun. En üstteki kitaba bak. İncil. Vay be. Adamlar İncil'i bile koymuş okusun diye. Avrupa'da yetişen nesil dinsiz yetişiyor ağırlıklı. Ne yazık ki. O yüzden herhalde biraz böyle misyonerlik çalışmalarına biraz böyle ağırlık vermeye başladı. Avrupa ülkeleri diyelim. Çünkü gençlik gerçekten dinden uzak. Müze dediği de burası. Das ist dieses Museum. Vay be. Acayip. Müze.
Schiffschraube, Schiffschraube, große unten.
Bu. Hmm. Schiffschraube. Bunun Türkçesi ne oluyor bilmiyorum arkadaşlar.
Titanic.
Siz izlerken kendiniz söylersiniz Türkçesini. <laughs> Ben bilmiyorum. Avrupa'da doğan Türklerin durumu. Türkçe terimleri bilmiyoruz.
Unten.
Kaptanı diyor, gemilerin kaptanı burada yaşıyormuş.
Generator, alles da hinten.
Eşiyle beraber.
Stromgenerator, alles.
Her şey var burada onun diyor. Tuvaletinden tut televizyon. Her şey varmış. Adam hep burada yaşıyormuş. Budistlere aitmiş burası herhalde. Tapınak mı dersin? Vallahi bilmiyorum. Mabet. Evet. Dediğim gibi Avusturya, daha doğrusu Viyana sıcak bir haftanın sonunda bugün serinlemiş oldu. Hava yirmi üç yirmi beş derece falan. Dün otuz altı otuz yedi derecede çok sıcaktı. Bunaldık sıcaktan. Ondan sonra ama biz insanoğlu zaten ne sıcağı ne soğuğu hiçbir şey beğenmiyoruz. Soğuk olsa çok soğuk, sıcak olsa çok sıcak. Ben gerçi ben de sıcağı pek böyle şey yapmıyorum. Soğuk bana daha çok geliyor. Çünkü soğukta hep diyorum ki üstlerine bir şeyler giyebiliyorsun. Ama sıcakta soyunamıyorsun ki. Yani soyunsan ne olacak? Nereye kadar? Ama soğuk olduğu zaman hava üzerine gerekirse iki kat, üç kat giyebiliyorsun. Durum bu. Avusturya'nın havası son yıllarda nedense biraz böyle nem oranı yükseldi.
Ve bir anda, bu sadece Avusturya has değil herhalde. Hava bir anda ısınıyor. Ertesi gün yine soğuyor. Üç gün sonra yine çıkıyor. Yani o geçişler çok hızlı oldu. yirmi üç yirmi beş dereceden birden otuz altı. Ondan sonra ertesi gün bir yağmur yağıyor. Bir anda otuz altıdan yirmiye düşüyor. Yani iklim değişikliği herhalde dedikleri bu. Evet, şu mabenin önünden yine geçeceğiz. Daha doğrusu daha yakından geçiyoruz. Onu da bir çekmek istedim. Göstereyim. Değişik bir yer. Budist mabedi. Burada biri kalıyor diyor. Edi'ye sordum. Edi burada birinin kaldığını söyledi. Yaşıyormuş burada. Aha. Sorun bu.
Gedenkstätte für Frieden.
Ha?
Gedenkstätte für Buddhisten für Frieden.
Hı hı.
Ja?
Bir şeyler yazmışlar.
Da wohnt er
Barış sembolü. Ada. Ha, şu sol tarafta da buraya, buranın kimse artık başında Budistlerin hocası mı oluyor artık, nesi oluyorsa bu da burada kalıyormuş. Buranın sorumlusu oymuş yani. Viyana'da yaşıyorum ve buralara gelmediğim için burayı hiç görmedim. Şöyle boydan göstereyim burayı. Koku yapmışlar. Nereye? Koku geliyor. Burada yaşıyormuş bu adam. Enteresan, balık tutmaya geldik. <laughs> Bambaşka bir şeyle karşılaştık. Tabii bunu da çekelim, çekelim dedik. Çekmiş olduk. Şimdi bakalım. Biraz daha deneyeceğiz herhalde balık işini. Yani kendisi baştan bana şeyi söyledi. Dedi ki bana, zor dedi biraz dedi yakalama ihtimalimiz. Yani çok denk gelmiyor dedi buralarda dedi. Nasip. Evet arkadaşlar. Bir hüzünlü videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Edi ile beraber balık avlamaya geldik ama nasibimizde balık yoktu bugün. E, balıksız gidiyoruz. Denedik nasibimizi ama gelmedi. E, bu videonun da sonuna gelmiş oluyoruz. Sayfamıza abone olursanız sevinirim. Bildirimleri açın. Bizi takip etmeye devam edin inşallah. Görüşmek üzere.